SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Balıkesir Milletvekili ve aynı zamanda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Edip Uğur'un özellikle şahsıma yönelik hodri meydan diyerek bir üslupla, bir yöntemle bizleri tartışmanın da ötesinde insanların duyduğunda sanki kavgaya davet eder gibi bir açıklamada bulunması Balıkesir halkı gibi bizleri de üzmüştür.
Belediye Başkanı İsmail Ok, özellikle son günlerde gündeme gelen hal binasının yeriyle ilgili yaptığı açıklamada AK Parti Genel Başkanı Edip Uğur'un Hodri Meydan dediği konuda şunları söyledi.
27.12.2012 Anıtlar Yüksek Kurulu'nun kararı bu tarihte Mahmut Poyrazlı'ya faks olarak çekildi. Bunu kime söyledik biz? AK Parti İl Başkanı'na söyledik. Peki burası meydan olsun diyen kim? AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Edip Uğur. Şu felakete bakın ki il başkanı ile milletvekili arasında diyalog yok. Burası daha vahim. Yani kalkıyorsun bizi eleştiriyorsun ama biz senin il başkanına burasının meydan olması için desteğinizi istiyoruz diyoruz. Ve Anıtlar Yüksek Kurulu'nun da o kararını faks çekilen tarihi sayısı burada belli. Yani gerginlik mi istiyorsunuz, taşkınlık mı istiyorsunuz? Buna ne gerek var? Biz sizden yardım istemişiz. Hadi buyurun demişiz. Şimdi ortalığı bulandırmaya çalışıyorsunuz. Yardımcı olun yok. Biz o zaman bir proje uyguluyoruz. O da olmasın, o da yok. Siz ne istiyorsunuz kardeşim? Kaybettiğiniz belediyeye hizmet yaptırmak istemiyor musunuz? Balıkesir halkından intikam mı almak istiyorsunuz böyle yapmakla? Eski hal binasının olduğu yer. Biz buranın hazırladığımız ilk taslak projesi buydu arkadaşlar. Anıtlar Yüksek Kurulu bu projeye onay vermedi, izin vermedi. Altını çiziyorum. Anıtlar Yüksek Kurulu'nun kararına ben uymuyorum diyemeyiz. Böyle bir şey söz konusu değil. Öyleyse Sayın Vekilimiz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı bizleri hodri meydan diye düelloya ya da savaşa davet eder gibi bir tutum içine gireceğine bu Anıtlar Yüksek Kurulu'nun kararını değiştirsin, gereğini yapsın. Biz yıllarca bu okullarda hatalı soruları bile okuyarak böyle arkadaşlarla hep tartıştık. Şunu dikkatinize çekiyorum.
Meydan olarak düzenlenen alana yapılmak üzere istenen düzenleme ile bütünleşen bir bina yapılmasının uygun olduğu. Kim söylüyor bunu? Anıtlar Yüksek Kurulu söylüyor. Kime söylüyor? Balıkesir Belediyesi yönetimine, bize söylüyor. Meydan olarak yapmayı planladığınız yere bina yapılması diyor. Yok efendim, buradan o anlam çıkmıyor. 4 yıl bu millete asfalt parası alınması kanuni zorunluluktur. Yasal zorunluluktur. Balıkesir halkı yandı. Faizleriyle birlikte ödeyecekler diye meşhur avukatlar, meşhur belediyeciler bu milleti kandırdı. Biz okuduğumuzu Allah'a şükür anlıyoruz. Balıkesir Belediyesi'nin de avukatları var. Balıkesir Belediyesi'nin teknik elemanları da var. Ha onlar da yetmezse başkasına sormaktan da imtina etmeyiz, fikirlerini almaktan. Ama gayet açık. Bizim yapmak istediğimiz meydana uygun bir bina ile diyor. Bu kadar açıkken bize şimdi Sayın Vekilim Hodri Meydan diyerek bu binayı yapmayın. Ve birbiriyle hiç ilgisi olmadığı halde eski Luna Park alanına yapılacak otelle bunu kıyaslıyor şimdi. Alakaya bakın. Siz buraya bina yapmayın, biz de buraya otel yapmayalım. Ne ilgisi var bununla bunun?